Merhabalar dostlar, GTA 5 roleplay gerçek hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paramız azaldı arkadaşlar, 569 bin dolarımız kalmış. Taksicilik yapacağız bugün. Taksici hiç olmamıştık galiba Cemal olarak. Yine de bir notlarıma bakayım. Yani balıkçı olduk, çiftçi olduk, itfaiyeci olduk, her şey olduk. Taksici olmadık sanırım. Taksici, oha, önümde adam paramparça etti lan herkesi. Evet. Sevgili dostlar, ekranda görüyorsunuz. Benim linkimden kayıt olup ailemize gelirseniz oyuna gelen herkese 50 bin dolar dağıtıyoruz zaten. Ayrıca her hafta 1,5 milyon dolar ve 50 gece kazanma şansınız oluyor. Benim gibi bu hesap gibi fakir kalmazsınız yani oyunda. Hepinizi benim linkimden kayıt olup Grand Roleplay'e GTA 5 dünyanın en iyi sunucusuna bekliyorum. Benim linkimden dediğim gibi kayıt olup, Allah öleceğim lan ben. Hastaneye gitmem lazım. Hepinizi bekliyorum, haydi gelin. Şimdi öğrenelim hemen nasıl geliyorsunuz benim linkimden kayıt olup ailemize. Ardından taksiciliğe başlayacağım. Grand RP avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English 1 seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand RP'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server 1'i seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine DNZ yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta 6 kişi 300 GC ve 1,5 milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. Abi önce bir hastaneye gidelim, gözünü seveyim. Bir şeyler oluyor bana. Kan kaybından öleceğim. Kan kaybından öleceğim. Bak polisi görüyor musun? Adam adam vurmamak için bana kırdı arabayı. O diğer oyuncu olsa bam diye geçirir. Abi ben bir iyileşeyim. Beni bir iyileştirin, gözünü seveyim. Taksiciliğe başlamadan önce bir kendimize gelelim dayı. Lan geç şuradan. Selamünaleyküm. Thanks, thanks. Tabi konuşurken selamünaleyküm demedik. Evet, doktora geldik, iyileştirdi. Bu kadar basit. Keşke gerçek hayatta da iyileşmek bu kadar kolay olsaydı. Şu aile balansına bir şey atmıştım ben galiba. Şunu çekemiyoruz ya. Withdraw. Family var mı? Evet. 2,5 attım galiba ben ya. Evet abi ha. 2,5 milyon dolar aile balansına vardı. Yok yere duruyordu. Çektik. Tamam. Şimdi güzel. Bir de bunu abi ben bankaya atayım bunu ben bir. Tamam. 2,4 milyon dolar bankada param var. 543 bin dolarım var arkadaşlar yanımda. Artık taksiciliğe başlayabiliriz. Taksicilik zor meslektir. Sabır ister. Yolcu bulmak zordur. Haberiniz olsun. Lan kapıyı açmamışım, deminden beri girmeye uğraşıyorum. M'ye bastık. My Job'a geldik. Belki Türk oyunculara da denk geliriz. Cab Driver. Oyunda ikinci level olmanız gerekiyor. Yani oyunu ilk başlarınızda yapamıyorsunuz, haberiniz olsun, ve ehliyetiniz olması gerekiyor. Zaten oyuna biraz oynayınca iki level olursunuz ve ehliyetiniz de olur. Bunlar kolay. Daha önceki videolarda defalarca anlattık. Evet, Taksi Park 1 diyoruz. Ve taksi alacağımız yere doğru gidiyoruz dostlar.
Tövbe bismillah, o neydi lan? Oğlum çok garip şeyler oluyor. Uçtu adam arkamda. Evet geldik. Arabayı da şöyle bırakalım. Sermaye ne kadar istiyordu buna? Get Employed dedik önce. Taksiciler Birliği'ne kayıt oluyorsunuz buraya. Çiçek taksi. Ya da Akasya Durağı. Akasya Durağı'na buraya geldiniz. Tırın tırın Sinan'la konuştunuz. Taksi durağına girdiniz. Scooter. Hayır. Transport Rental'a tıklıyoruz. 500 dolar. Ve taksiyi direkt veriyor size. Abi sıkıştım. Hay Allah sizi kahretsin. Nereye bıraktınız arabaları? Lan! Açıl açıl. Ya arkadaş bu nedir ya? Burası niye açılmıyor? Yanlış yerde mi beni spam etti şu an? Ben buradan nasıl çıkacağım Allah aşkına ya? Gel de bak sinirlenme şimdi. Sizin bu arada dediğiniz gibi hani sıkıcı diyorsunuz ya WASD bas falan, o kadar kolay olmuyor burada. Heh, oldu. Oh be, vallahi sinir oldu. Şimdi taksimetreyi açacağız. Ağzına tükürdümün taksi ya. Buradan abi dur, J'ye basıyorduk. J. Change the price per kilometre. J'ye basıyoruz. J'ye, G'ye değil. J'ye. Biz 900 alalım. Bir kilometrede 0 değil 900. Çok mu oldu lan fiyat acaba? He? Diğer taksiler kaça götürüyor acaba? Bakacağım dur. Hastanenin oraya bir gidelim. Zaten en çok yolcu orada oluyor genelde. Taksi fiyatlarını bilmiyorum abi. Bakacağız. Diğer taksilere yakınlaşıp bir bakarım. Çok mu oldu 900 dolar? Abarttık mı acaba? Ya da millet acaba fulluyor mu onu? Şimdi bakacağım. Yani fiyatı J'den belirliyoruz. Burada en zor olan şey taksicilik mesleğinde yolcu bulmak. Çünkü şuradan bulmak zaten imkansız bak. J'ye bastın ya, J. Ondan sonra View Order List. Buna ne zaman tıklasan zaten giremiyorsun. Şu an bende sim kart yok. Ondan giremedim de. Ne zaman tıklasan giremiyorsun. Bu arada bende niye sim kart yok lan? Ben bir telefon numarası alayım abi. Bu karakterimde sim kart yokmuş benim. Evet, taksicilik yapmak için arkadaşlar sim kart da tavsiye edilir. Sim kart alın. Bak ben de şimdi gözünüzün önünde alacağım. Bu hesapta hiç sim kart lazım olmamış demek ki. Gidelim abi, sim kartımızı alalım. Bu numara seçiyorsunuz. Kırmızı dolarlı dükkana gidiyoruz. Geldik sayılır. İnşallah sim kart vardır buradaki dükkanda. Evet. Benzersiz bir numara seçmeniz gerekiyor yazarken. Şimdi göstereceğim. Bir de çadır kurmuş abi dükkanın önüne ya. Ne kadar cins insanlar var burada ya.
Jerem abi bana bir acilinden sim kart. Sim kart, sim kart, sim kart, sim kart. Körüm galiba, göremiyorum. Evet, en başta. Evet. 7 haneli numara girin diyor. Girelim abi. Oldu mu? Evet. Mis. Direkt salladım kafadan. Numaramı bile bilmiyorum. Adam çıkmayan diye çadır kurmuş, görüyor musun? Artık sim kartımız var. Takside J'ye bastık. View order list. Aha. Bir tanesine denk geldim lan. Hayret. İlk defa J'den order liste tıklayıp bir tane müşteriye denk geldim. Normalde gelmiyordum abi. Fiyatı da şey yaptık ya. Don't cancel. Yok, cancel etme. Bak şey olacak şimdi, ben gidene kadar. Tamam mı? Adam daha ebesinin nikahında, getto'da galiba. İptal oluyor bir de. İptal etme lan sakın. Bir müşterim olsun lan videoda. İptal edersen senin ağzına tükürürüm ha. Sakın iptal etme. İptal edersen ağır söverim bak. <clears throat> Ya böyle çok uzaktan gelen taksi millet beklemekten sıkılıyor, iptal ediyor. Ama onun bulunduğu yerde fazla taksi yoktur. O yüzden iptal edeceğini zannetmiyorum. Haydi bakalım. Belki bir tane müşteriyle bile videoyu kapatabiliriz. Nereye gideceğine bağlı ve fiyat inşallah adama kazık gelmez. Bak aşağıda taksimetre off yazıyor, gördün. O yola çıktığımızda taksimetre 10 olması lazım işlemesi için. Ve ne kadar para kazanacağınızı size zaten gösterecek. Evet, adam burada. Evet, bindi valla. Taksimetre. Marker please. Evet, adam işaretledi abi. Hello, where are you from? Konuşmuyor galiba. Dilsiz galiba. 180 dolar, 270 dolar. Şu an çok iyi kazanıyoruz. Adam fiyatı gördü, ona rağmen girdi. 450 dolar. Fiyatı kazıktan çaktım ya 900 dolarda. Belki de millet 999 yapıyordur ama bilmiyorum, bakacağız. <clears throat> Şu an çok iyi abi. 720 dolar. Akıyor maşallah taksimetre. Akıyor. Bu arada 500 dolar da bonus aldım. 500 dolar bonus aldım. 1170 dolar. Bir yere çarpmadığım için falan mı aldım acaba? Çok iyi abi. Normalde ben ne zaman taksicilik videosuna girsem garabet gibi ne yolcu bulabiliyorum. Bütün aksilikler peş peşe geliyor. Ya öldürülüyorum falan. Müthiş var ya, aktı aktı. Bugün şanslı günümdeyim. Taksiciliği hakkıyla verdim bugün, yaptım yani. Çok iyi dayı. Çok zevkli. Taksicilik eğer o gün şanslıysanız çok zevkli. Bak 500 dolar daha bonus aldım. 500 dolar daha bonus aldım. 1890 dolar da şu an birikti. 1980. Biz oraya gidene kadar 2000 dolar olacak. Bir de uzun yol müşterisi. O yüzden çok iyi.
Vallahi çok iyi oldu. Evet. Zaten bir şeyle çıkardık abi sermayeyi. Bak böyle 10 tane yolcu götürseniz 20-30 bin dolar çok rahat yaparsınız. 2 level olduğunuzda bence mutlaka taksiciliği deneyin. Have a nice day. Adam dilsiz konuşmuyor. Ya da benim mikrofonum mu acaba gitmedi adama? Neyse. Evet. Ve saat başında alacağız arkadaşlar paramızı. Bir yolcu daha var. Onu da hemen bakalım yetişebilirsem. <clears throat> Bak yetişemedim. To take a government order. Follow the passenger the point in... Aa, government order diye bir şey çıkmış. Bu önceden var mıydı hatırlamıyorum. Bakacağım şimdi. Bu arkadaşlar devletin verdiği rota. Oha, o ne abi? Gitmem lan oraya. Ağzına tükürürüm ha. Gitmem oraya abi. Ne var orada? Gideyim, neyse aldık bir kere. Şimdi oyundaki online oyuncuların... Oh, nefesim kesildi bir an, niye böyle oldu? Oyundaki normal yaşlanıyorum galiba. 33 yaşıma geldim arkadaşlar. Ben YouTube'a başladığımda 25 yaşındaydım. 8 yıl oldu, 33 yaşıma geldim ya. Vallahi burada yaşlanacağım ya. 9. yılıma gireceğim herhalde. Gençtim. Ne evliydim ne kızım vardı falan. Kendi evim de yoktu. Bütün hayatım değişti. Bütün YouTube'la birlikte resmen öleceğim yakında ya. Vallahi yaşlandırdı bizi YouTube. Evlendik, çocuk sahibi olduk, hala YouTube'dayız. İşimiz bu, yapacak bir şey yok. Mecburen. Mecburiyetten. Şimdi devlet çağırmış bizi, yani online oyuncu değil de devletin olayına gidiyoruz. Yani garanti rota bu. Yolcu bulmanıza gerek kalmıyor sanırım. Devlet çalışanını alıp götüreceğiz. Veya devlet bize bir şey mi taşıyacak artık ne bilmiyorum. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Ben ilk defa yapıyorum bunu. Daha önce yapmadım. Varmıştır belki, tam hatırlamıyorum. Government Order'ı ilk defa aldım yani. Şimdi gidelim bakalım oraya. Oraya gittiğimizde bakalım ne olacak. Evet, çok yol geldim ya. Vallahi acayip yoruldum ha. O kadar yolu getirdi ki beni. Buraya geldik. Aa, yolcu geliyor. NPC geliyor. Gel abla. Bindin mi? Abla. Abla bineceğim mi artık? Abla. Binsene. O abla taş oldu lan. Evet. <laughs> Ablaya dokununca bindi. Selamünaleyküm abla. Nereye gidiyorsun? Tamamdır, eyvallah. Hadi gidelim bakalım. Taksimetron. Airnet 1500 dolar. Beni buraya kadar çağırdı. 1500 dolar. Ama bunda sabit galiba fiyat. Nereye gidiyorsun? Oh, cehennemin dibine yine. Evet arkadaşlar. Bu da garanti yolcu alma yöntemi. Yani oyunun bize verdiği. Hani oyunda online oyunculardan bulamazsanız. O ben nereye girdim ya? Şeyin içine girdim ya. Oduncu mesleğin içerisine kadar girdim. Dayı ne yapıyorsun? Bak bak suikasta uğradık bak yolun ortasına. Bırakıp gideceğim şimdi taksi ya.
Böyle Apache'ler de var ya. Yani dediğim gibi yolcu bulamazsanız online oyunculardan, diyelim sıkıldınız bulamadınız. Herkes meşgul. Tüm taksiler ortalığı kapmış. Hiç boşta müşteri de bulamadınız. Oyun size bu şekilde NPC ile müşteri de sağlıyor. Bu çok güzel olmuş. Ya bu uzun zamandır var mıydı? Bakın inanın hatırlamıyorum. Vardıysa da ben hiç denk gelmedim yani buna. Fazla bir taksicilik yapmadığım için. Götürelim ablayı. Hatta götürmeme de gerek yok arkadaşlar. Burada videoyu sonlandırayım çünkü 1500 dolar alacağım belli. Bu ablayı bıraktığım zaman. Hatta ablayla birlikte ben denize uçmak istiyorum. Allahu Ekber. <laughs> Ablayı peki denize uçurursam ne oluyor? Dur bakayım. Bir şey oluyor mu acaba? Ceza meza ödüyor muyuz? Ablayı denize atayım. At lan denize. Kadın küfür ediyor lan. Aha denize soktum ha. Boğul lan. Vallahi denizde. Bakayım kadın inecek mi? Hala oturuyor lan. Taksinin içinde. Abla çık çık, boğulacaksın. Abla ağzına tüküreyim, boğulacaksın, çıksana. Demek ki kadın hayattan bıkmış arkadaşlar. Belki de intihar etmeye de gidiyordu, bilmiyorum. Göremiyoruz da. Sığ çünkü dalamadım da içeri. Kadın hala orada bak, görüyorsun. Kadın hala orada. <laughs> İçinde bekliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.